Hanzala bin Ebu Amir, Abdullah bin Übey bin Selul'ün kızı Cemile Hatun'la nikahlanmıştı. Uhud'a gidileceği sırada gerdeğe girmek, geceyi Medine'de, ailesinin yanında geçirmek üzere Peygamberimiz aleyhisselam'dan izin istedi ve aldı. Sabah namazına kalktıktan sonra Uhud'a gideceği sırada acele etti ve yıkanamadı. Hanzala radıyallahu anh silahlanıp yola çıktı ve Peygamberimiz aleyhisselam'ın savaş için safları düzelttiği bir sırada Uhud'a ulaştı. Savaş esnasında Hanzala şehit oldu. Peygamberimiz aleyhisselam onun hakkında "Melekler arkadaşınızı yıkıyorlar" buyurdu. Uhud'dan Medine'ye dönülünce Hanzala'nın durumu ailesine soruldu. O da savaş çağrısını işitince Hanzala'nın yıkanamadan acele yola çıktığını bildirdi. Allah ondan razı olsun. Dini mübini İslam'ın bu anlayışa sahip yüce şahsiyetler sayesinde günümüze ulaştığı muhakkaktır. Acaba bizler bu duygu, düşünce ve heyecana sahip miyiz?